Görevden alınan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu 7 yıl 4 ay hapis cezasıyla yargılandı. Akın Gürlek'e hakaret davasında hakim karşısına çıktı ve o duruşmadan hangi karar çıktı? CNN Türk muhabiri Sinan Ağca'dan alacağız tüm bilgileri. Sinan.
Göksu, duruşma sabah saatlerinde başladı. Akın Gürlek'e yönelik sözleri nedeniyle bir soruşturma başlatılmıştı. O soruşturma kapsamında hazırlanan iddianameyle beraber davaya dönüştü. Ekrem İmamoğlu o davanın 3. duruşmasında bugün yine hakim karşısına çıktı.
Sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi mahkemeden yaklaşık bir saat önce Ekrem İmamoğlu hakkındaki yıl 8 aya kadar hapis cezası oldu.
Aslında ilk duruşma Nisan ayında gerçekleşmişti. İkinci duruşmada geçtiğimiz ay 16 Haziran'da gerçekleşmişti. Burada savcı mütalasını açıklamıştı ve Ekrem İmamoğlu'nun atılı suçlar nedeniyle tutuklu yargılanmasını istemişti.
Soruşturmaya biraz bakacak olursak İstanbul Büyükşehir Belediyesi gerçekleştirilen 7 soruşturması kapsamında tutuklanarak görevden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu tutuklanmadan önce takıldığı bir panelde sözler yükseldiğinde İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek ve ailesini hedef aldı.
Ceza almasını istemişti. Burada bir aylık bir erteleme gerçekleşti. Üçüncü duruşmada bugün sabah saatler 10'u gösterdiğinde gerçekleşti. Ekrem İmamoğlu saat 10'u çeyrek geçe duruşmanın yapılacağı salona geldi ve burada mahkeme heyetinin karşısına çıktı.
Bu sözler sonrası İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Ekrem İmamoğlu hakkında soruşturma başlattı.
Mahkeme heyeti duruşmayı başlattı.
Terörle mücadelede görev alan kişileri hedef gösterme, kamu görevlisine hakaret ve tehdit suçlarından hakkındaki soruşturma iddianamenin hazırlanmasının ardından da bu duruşma hemen gerçekleşti.
Ekrem İmamoğlu'na savunma noktasında geçtiğimiz duruşmada savunma yaptınız. Bu duruşmada da bir savunma yapacak mısınız? Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Dedi ve burada bir söz hakkı verdi tekrardan. Duruşma sonunda ise cezalar açıklandı.
Dakikanın gerçekleştirilen duruşmada savcı mütalasını açıkladı.
Ekrem İmamoğlu'na verilen ceza açıklandı.
Ekrem İmamoğlu hakkında 7 yıl 4 aya kadar hapis 3 ay tutuklandı.
Mahkeme heyeti 2,5 saatlik bir duruşmayı gerçekleştirdikten sonra 45 dakikalık bir ara verdi.
Mahkeme saatler itibariyle kapsamında kapsamında Cumhuriyet Hakim karşısına çıktı ve duruşma üzerinde Ekrem İmamoğlu'nun savunmasıyla başladı.
O arada da karar arasıydı. Karar arasından sonra mahkeme heyeti tekrar toplandı. O noktada bulunanlar duruşma salonuna tekrar girdi ve burada üstüne atılı olan 3 suç vardı Ekrem İmamoğlu'nun bu soruşturma kapsamında. Burada terörle mücadelede görev almış kişileri hedef göstermek suçu vardı.
Aynı zamanda sanık savunmasını karşısında bakarak gerçekleştirdi.
Bu suçtan beraatına karar verildi. Mahkeme heyeti beraatına karar verdi.
Savcı bana bakmadan savunmanızı gerçekleştirebilirsiniz.
Ardından da kamu görevlisine karşı görevinden dolayı alenen hakaret suçlamasından Ekrem İmamoğlu'nun 1 yıl 5 ay 15 gün hapis cezasına çarptırıldığını söylediler.
İmamoğlu bu kapsamda bize bakmanız yasak mı tepkisi verdi ve İmamoğlu'nun savunması duruşma salonunda alınan tartışma aralığına bulundu.
Üçüncü bir suçlama vardı, o da tehditti. O tehditten de Ekrem İmamoğlu 2 ay 15 gün ceza aldı.
Aynı zamanda duruşma salonunda yapılan incelemeler de tezahüratlara başladı.
Yani toplamda 1 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırılmış oldu.
Bu kapsamda mahkeme savcıları
Burada tabii ki itiraz süreci olacak, üst mahkeme taşıma durumu olabilir.
bir
Bu süreci de yakından takip ediyor olacağız.
cezası aldıktan sonra duruşma yani özellikle itiraz sürecinde zaman zaman da yükseldiğini ifade edelim.
Burada duruşma gerçekleşirken aslında Ekrem İmamoğlu savunmasını yapıyordu. Bu savunma sırasında da özellikle bazı noktalara değindiğinde mahkeme heyeti tarafından uyarılarda bulunuldu.
Mahkeme özellikle mütalaya karşı gerçekleştirilen hakkındaki savunmaları inceledikten sonra bir karar arası verdi.
Kendi suçlamaları noktasında konuşması yapılması gerektiğini ve kendi üstüne atılı olan suçlar noktasında savunmasını yapması istendi.
Aranın ardından mahkeme kararını açıkladı. Açıkladığı kararda da Ekrem İmamoğlu'nun bu kapsamda terörle mücadelede görev almış kişileri hedef göstermek beraatine, kamu görevlisine karşı görevinden dolayı alenen hakaret suçundan 1 yıl 5 15 gün hapis cezasına, tehdit suçundan da 2 ay 15 gün hapis cezası verildi.
Ekrem İmamoğlu da savunmasını tamamlayacağını ve aslında konunun oraya geldiğini söyledi. Hakkında hazırlanan iddianamelerin çok çabukluğundan bahsetti bu noktada. Savcıya bakarak burada bir konuşma yapıyordu. Savcı da neden bana bakarak konuşma yapıyorsunuz dedi. O an salonda bir tansiyon yükseldi. Ekrem İmamoğlu da neden size bakamaz mıyım?
Yani toplamda 1 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırıldı.
Bir yasak mı var bu konuda? Mahkeme heyetine döndü ve ardından da ben savcı beye bakarak konuşma yapamaz mıyım?
Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu.
Yasak mı? Bunun cevabını sizden istiyorum dedi ve ardından da savunmasına devam etti.
Kamuoyunda merak edilen sorulardan bir tanesi Ekrem İmamoğlu acaba hale mi geldi sorusu gündeme geldi.
Ardından da Ekrem İmamoğlu'nun bu noktada avukatı Avukatı bu noktada savunmasını gerçekleştirdi.
Ekrem İmamoğlu hakkında
Yaklaşık 2,5 saat sürdü. 2,5 saatin sonunda bir ara verildi. O arada da karara bağlandı. 45 dakika sonra mahkeme heyeti tekrar toplandığında Ekrem İmamoğlu için 3 ayrı suçlama vardı. Bu suçlamalardan özellikle terörle mücadelede görev almış kişileri hedef göstermekten beraatine karar verildi. Diğer iki suçlamadansa 1 yıl 8 ay hapis cezası almasına karar verildi diyerek sözü merkeze bırakalım.